Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iş sağlığı ve güvenliği alanında çok önemli eksiklikler var. Bunları tespit etmeliyiz ve çözümler üretmeliyiz. Bu anlamda bir meclis araştırması açılması gerektiğini söylüyoruz. İnsan sağlığına aykırı birçok koşul var ve maalesef ki e, hasar verici oluşumlar maalesef ki iş yerlerinde rastlanıyor ve iş güvenliği eksikliği had safhada. Türkiye iş sağlığı ve güvenliği anlamında maalesef ki Avrupa birincisi olma gibi, yani olumsuzluk anlamında çok kötü bir sicile sahip. iki bin yirmi bir yılında iki bin yüz yetmiş işçi iş cinayetlerinde hayatını kaybetmiş. Son üç ayda üç yüz kırk yedi işçi hayatını kaybetmiş. Bütün bunların arasında Kocaeli dikkat çekiyor. Vekili olduğum Kocaeli iş cinayetlerinde maalesef birinci sırada. İstanbul'da geçtiğimiz sene iki yüz altmış, İzmir'de yüz iki, Kocaeli'nde doksan dokuz iş cinayeti hadisesi vuku buldu ve nüfusa oranladığınız zaman maalesef Kocaeli birinci sırada. Motokurye ölümleri on genç insanın ölümüyle maalesef sonuçlandı ve her yıl altmış yetmiş civarında çocuk işçi ölümünün yaşandığı bir ülkedeyiz. Geçtiğimiz yıl on sekiz mülteci hayatını kaybetti. İçişleri Bakanı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve e, ucuz iş gücünü itiraf eden bir İçişleri Bakanı olarak devlet tarafından mültecilerin ne kadar güvencesiz durumda olduğunu net bir şekilde açıkladı. Bu alanda üç konu dikkat çekiyor. Adaletsizlik var, denetimsizlik var, sendikasızlık var. Hassaten son dört senede Kocaeli'nde denetim yok. Denetim varsa da yaptırım yok. Ölümlerin en çok olduğu alanlar sendikasızlığın olduğu alanlar. Sendikaların olduğu alanda en azından ölümler az. Meslek hastalıkları tespiti maalesef Yanlış bir şekilde yapılıyor. Çünkü meslek hastalığından ölüm yok deniliyor. Aslında meslek hastalığı alanında doğru çalışmalar yapılmadığı için yok deniliyor. Biz şunu gördük. Bakın yarın on üç Mayıs Soma faciasının yıl dönümü maalesef. Sakarya Hendek silah fabrikası faciasını da biliyoruz ve işçiler mezara girdi. Onları savunan Can Atalay, Selçuk Kozağaçlı isimli avukatlar ise hapiste. Yani işçilerin mezarda olduğu, avukatların hapiste olduğu, fail olan patronların dışarıda olduğu bir sistem var ortada. Asbestle ilgili gereken tedbirlerin alınmadığı bir sistem var ortada. İş güvenliği uzmanlığı alanını incelediğimiz zaman aslında Avrupa Birliği'ne giriş için güya her yerde iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimliği bulunduğu iddiasında bulunan bir iktidar var. Ama fiiliyata baktığımız zaman çok önemli eksiklikler var. İş güvenliği uzmanlığı meselesi yeterli bir şekilde işlemiyor. Mış gibi yapılıyor ve adeta Avrupa'ya e, bizde iş güvenliği var denilmeye çalışılıyor. Aslında yok. E, bunu net bir şekilde söylemek lazım. Mesai, sigorta, ücret, mobbing konusunda çalışanlar gizli bir şekilde şikayetlerini devlet kurumlarına iletmeli. Ve müfettişler de habersiz bir şekilde iş yerlerine giderek bütün bu ihlalleri tespit etmeli. Bunlar eksik yapılıyor. Yani iş güvenliği uzmanları var ama maalesef ki sahada yeterli işlemler yapılmıyor. İş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri evraklara boğulmuş durumda. Aslında dijital bir çağdayız. Bunlar dijital ortamda yapılabilir fakat evraklara boğulmuş durumda ve yeterli e, işlemler.
Tamamlayın.
İş güvenliği uzmanlığı işverene bağımlı olmamalı. Bakın bunu net bir şekilde söylüyoruz. İşverene bağımlı olmamalı. Bağımsız olmalı ve e, devletten ücretini almalı. Hani işverene bağlı olunca işvereni de rahatsız etmek istemiyor ve iş ortamında maalesef ki ihlaller had safhaya geliyor.
Sendikalaşma oranının artması gerekiyor ve bütün bu ihlallerin bitmesi gerekiyor. Biz iş sağlığı ve güvenliği anlamında Kocaeli'nde ve Türkiye'deki tüm bu ihlallerin tespit edilerek iş cinayetlerinin bitirilmesi için bir meclis araştırması açılmasını öneriyoruz parti olarak ve bunu e, tüm işçiler adına, tüm emekçiler adına meclisten talep ediyoruz. Teşekkürlerimi sunuyorum.